Bırakın, bırakın muhatap almaya değmez. Oy çokluğuyla kabul edilmiştir. M H P'li arkadaşlarımızın
M H P'li ahlaksız, bana ahlaksız diyemezsin.
Bana ahlaksız diyemez.
Haddini bilsin. Haddini bilsin.
Evet.
Arkadaşlar oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Milliyetçi Hareket Partili arkadaşlarımın oyunu göremedim.
Pislik mi? Pislik miyim ben? Hacer Hanım,
Bu laflar sana çok yakışıyor.
Siz
Çekimsel oy kullanıyorsunuz. AK Partili üyelerin ret oylarıyla, oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Hayırlı olsun depremzedelerimize. Toplantıyı kapatıyorum.
Bolu Belediyesi'nin meclis toplantısında çıkan tartışmada AK Partili meclis üyesi Hacer Çınar, Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan'a su şişesi fırlattı. Bolu Belediye Meclisi'nde depremzedelere yardım konusunun görüşülmesi için olağanüstü toplantı düzenlendi. Toplantının son bölümlerinde Bolu Belediye Meclisi AK Parti Grup Başkan Vekili Uğur Akbay ve Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan arasında tartışma yaşandı. Oylama sırasında yaşanan gerginlik sırasında arka sıralarda oturan AK Partili meclis üyesi Hacer Çınar, Başkan Özcan'a su dolu pet şişeleri fırlattı. Su şişesi Özcan'ın yanından geçti. Zabıta memurları kürsünün önünde önlem aldı. Hacer Çınar depremin üzerinden siyaset yapıyorsun ahlaksız adam derken Tanju Özcan bana ahlaksız diyemezsin dedi. Öfkesi dinmeyen Hacer Çınar pisliksin sen derken Özcan Hacer Hanım bu laflar sana çok yakışıyor diyerek karşılık verdi. Hacer Çınar salondan çıktığı sırada kürsüye doğru yönelerek kürsünün üzerinde bulunan su dolu pet bardağı başkana atmaya çalıştı. Kürsünün önünde bulunanlar Çınar'a engel oldu.
Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, Bolu Belediye Meclisi iki bin yirmi iki Mayıs ayı ikinci oturumunda yapılan oylamada el kaldıran AK Parti Meclis Üyesi Hacer Çınar'a "Bana niye el sallıyorsunuz hanımefendi? El sallamak ayıp olur. Ben evli barklı adamım. Öyle şey olmaz" demişti. Bu sözler üzerine C H P Yüksek Disiplin Kurulu'na sevk edilen Özcan bir yıl geçici süreyle çıkarma cezası almıştı. Tanju Özcan, Hacer Çınar'ın kendisine yönelik açtığı hakaret davasından da Bolu beşinci Asliye Ceza Mahkemesi'nin vermiş olduğu kararla beraat etmişti.
Bırakın, bırakın muhatap almaya değmez. Oy çokluğuyla kabul edilmiştir. M H P'li arkadaşlarımızın M H P'li ahlaksız, bana ahlaksız diyemezsin.
Bana
ahlaksız diyemez. Haddini bilsin. Haddini bilsin.
Evet.
Arkadaşlar oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Milliyetçi Hareket Partili arkadaşlarımın oyunu göremedim.
Pislik mi? Pislik miyim ben?
Hacer Hanım, bu laflar sana çok yakışıyor.
Siz
Çekimsel oy kullanıyorsunuz. AK Partili üyelerin ret oylarıyla, oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Hayırlı olsun depremzedelerimize. Toplantıyı kapatıyorum.